Tek tek anlatacağım söylediği yalanları.
Rahat rahat.
Birinci yalan şu. Diyor ki elimizde diyor bir Türkiye uyuşturucu raporu var. Ya bu uyuşturucu raporunu kim hazırlamış? Kim hazırladı bu uyuşturucu raporunu? Ve bu uyuşturucu raporu bugün mü hazırlandı? Yani affedersiniz, sahtekarlığın bu kadar büyük bir boyutu olamaz. Siyaset yapılır ama erdemli yapılır, ahlaklı yapılır. Siyaset yapılır ama dürüst yapılır. Daha düne kadar tefeci diyordun Londra'dakilere. Şimdi gidip orada kimle karşı karşıya kalıyorsun? Hadi biz tefecilere Türkiye'yi satıyorduk Londra'ya. Şimdi ne yapıyorsun? Şimdi bir aklı melül birisiyle karşı karşıyayız. Değeri olmayan, itibarı olmayan, kendinin itibarı yokmuş gibi karşısındakine itibar olduğunu düşünmeyen birisiyle ve bir takımla karşı karşıyayız. C H P tarihinin en kötü takımıyla yönetilmektedir. En beceriksiz, en basiretsiz takımıyla beraber yönetilmektedir. Bu C H P'nin problemidir. Onlar kendi problemini kendileri halletsinler. Ama bu beceriksizlikleri iftiralarla ve isnatlarla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve bize yapılmaya çalışılırsa biz de bunun karşılığını veririz. Şimdi bakın burada bu rapor peki sadece iki bin yirmi ikinin raporu mu? Hayır. iki bin yirmi birde de bu raporu biz çıkarmışız. Peki sadece iki bin yirmi ikinin raporu mu? iki bin yirmide de bu raporu biz çıkarmışız. Peki sadece iki bin yirmi ikinin raporu mu? iki bin on dokuzda bu raporu biz çıkarmışız. iki bin on sekizde de bu raporu biz çıkarmışız. Peki biz niye çıkarıyoruz bu raporu? Biz Avrupa Birliği'nin bu konudaki temas noktasıyız. Bu raporda peki sadece uyuşturucuyla yakalamalar mı var? Hayır. Özdeş bakanlıklarımızın, birlikte çalıştığımız bakanlıkların ve bütün kurumların çalışmaları burada.
O raporları inceledim ben gelmeden.
Bu, bu raporda arzla mücadele var. Yani bir ülkeye arz edilecek, dışarıdan gelecek uyuşturucuyla mücadelenin nasıl olduğu ve ne şekilde olduğu var. Bu raporda aynı zamanda birinci bölümde uyuşturucu mücadelesindeki politika belgemiz var. Adam Allah'tan korkar ya. Benim hayatımın yirmi dört saatinin en az dört beş saat uyuşturucuyla mücadeleyle geçiyor. Ahlaksız adam. Allah'tan korkar insan ya. iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yılında biz ilk kez Türkiye'de uyuşturucu ile mücadele uygulama politika belgesi çıkardık. Ve Deniz Bey, bu politika belgesinde arz ile mücadele, önleme, tedavi ve rehabilitasyon, hedef, kurumsal hafıza, yakalama oranlarını arttırma. Şu politika belgesini size bırakacağım. Eğer iki bin on yedi iki bin on sekizden itibaren verilen rakamlarla ilgili bu politika belgesi harfiyen yerine getirilmemişse bir gün görev yapmayacağım ya. Ya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, şu bizim kahraman polisimizi, kahraman jandarmamızı bu yıl yüz bir milyon kök kenevir, dokuz milyonu aşkın genetiği değiştirilmiş skunk bitkisi, toplam yüz on milyon bitki yakalandı. Nerede yakalıyoruz bunu? Lunaparklarda mı yakalıyoruz? Nerede yakalıyoruz? Sahilde mi yakalıyoruz? Nerede yakalıyoruz? Senin bin dolarlığına geceliğini verdiğin otelde mi yakalıyoruz biz bunu? Biz bunu dağlarda yakalıyoruz. Ve bizim evlatlarımız canı pahasına bunu yakalıyorlar. Evlatlarımız şehit oluyorlar. Kapıyı vurduğu zaman arkasından kendine hangi silahın geleceğini bilmiyor. Yazıklar olsun. Ben o çocukların hakkını yedirir miyim? Ben o kahramanların hakkını yedirir miyim? Sen üç kuruşluk siyaset yapacaksın diye, bizi siyasetine meze yapacaksın diye, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni siyasete meze yapacaksın diye sana bu hakkı sağlar mıyız?